Kafese güvenirsin.
Kafese değil, kendime güvenirim Süleyman.
Ellerim ayaklarım kelepçeliyken çok cesursun Kurdoğlu.
Sen de cesur oldun. Merhametli olduğunda ne oldu? Beylik elden gitti Süleyman.
Bu ihanetin ve hainliğin elbet bir gün senden sorulacak. Lakin merak ettiğim, Azrail'le hesaplaşmaya gün saydım. Şu ahir ömrümüz bitmek üzereyken bu ihanet neden? Ha? Neden?
Ah Süleyman, ah. Senden cesurdum. Senden zekiydim. Obam için yıllarca didindim durdum. Sen zaferler kazanasın diye yitesiye cenk ettim. Sonra düşündüm. Neden ben değil de tahtta oturan o? Kayıların beyi neden ben değil de odur? Halbuki her şeyi yapan bendim Süleyman. Bendim. Ben.
Kurdoğlu, sana ne söz çare eder ne de pusat. Sen kardeşini öldüren Hazreti Adem'in oğullarından Kabil'in illetine tutulmuşsun. Kabil de kardeşini neden ben değil de o diye öldürmüştü. Şunu unutma. Habiller ölür. Lakin Kabiller bin kere ölür.
Saltanatın bitti Süleyman. Bu laflarla aklımı çelemezsin. Alper! Götürün şunu.